Merhaba sevgili Yengeç Burcu, hoş geldin. Kanalıma, videoma Yengeç Burcu, nasılsın? İyi misin? İnşallah iyisinizdir Yengeç Burçları, sağlıklısınızdır umarım. 24 Ocak 2022 yılı haftalık kahve falınız için huzurunuzdayım, karşınızdayım. Siz de inşallah şu an videonuzu açmışsınızdır. Benim kanalımdasınızdır. Sevgili takipçim, sana özel, senin için ben kapattım fincanı ve senin için yorumlayacağım. O zaman sizi davet ediyorum videoma. Hazır mısınız? Evet, kaldırıyorum fincanı, daha fazla sizi bekletmek de istemiyorum. Niyetiniz, dileğiniz en kısa sürede gerçekleşsin İnşallah. Bakın, siz de görün efendim. Eğer kanalıma abone olursanız sevgili takipçim, sizler sayesinde videolarım daha çok kişiye ulaşacak, daha çok öne çıkacak sevgili Yengeç Burcu. Evet sevgili Yengeç Burcu. Bu hafta neyi geçemem ya da yapamam dediğin, şansım yok dediğin, başarmak istediğim dediğin neyse bakın artık geçiyorsunuz, başarıyorsunuz. Bir sınava mı gireceksiniz, bir kariyerinizle ilgili bir yetki mi alacaksınız, büyük bir şansa kavuşacaksın. Bu şansını lütfen iyi değerlendir. Bu hafta elinizi yengeç burçları çok çabuk tutun lütfen. Bakın bir uçak çıkmış. Uçak mürettebatı da var. Hiçbir şeye boş vermeyin bu hafta lütfen. Bir yolculuğunuz da var ama bu yolculuk, bu uçak yolculuğu özellikle biraz sorunlu çıkabilirsiniz ya da gecikmeli çıkabilirsiniz. Bazı belgelerde eksiklikler, hatalar var. Unuttuğunuz bir belge var. Bunu bakın havalimanında öğrenebilirsiniz ya da size bildirilebilir. Ama çıkacak mısınız bu yolculuğa? Çıkacaksınız ama bu hafta değil, daha sonraki haftada bu yolculuğunuza çıkma şansınız yüksek. Ama peşini bırakmayın tabii, bu yolculuğu istiyorsanız bu belgeleri tamamlayın bu hafta. Seyahati çok seviyorsun zaten. Bu haftada seyahat etmek istiyorsun.
Bavullarınız hazır ama işte dediğim gibi gecikmeler ve aksaklıklar yaşandığı için bir süre bir yere gidemeyeceksin, beklemedesin. Bu hafta geçtikten sonra yolunuz açık. Zaten sonrasında kısa kısa yollarınız da çok fazla Yengeç Burcu. Zaten bir yolculuğa çıkacaksınız. Bir yolculuktayken başka bir yolculuğun planlarını yapar gibisiniz. Hep bir sonraki yolculuğun planları elinizde. Bu hafta bir karar aşamasında mısınız? Bir sorununuzla ilgili yaşadığınız bir problemle ilgili aklınız oldukça karışık ama alacağınız karar sonrası bu zorluğu doğru bir şekilde atlatacaksınız. İnşallah hasadı da çok güzel olacak. Ama dikkatli olun lütfen bu hafta. Özellikle sizin karşınızda bir kişi var. Bu kararın önünde duran, engel olan bu kişiye karşı dikkatli olun. Yalnız mısın Yengeç Burcu? Eğer yalnızsan sizden yaşça küçük genç bir insanla bir flört başlayabilir ama bu bir etkilenme gerçekleşebilir ama kısa süreli olabilir bu ilişki, uzun değil. Yasal bir sorunla karşılaşabilirsin bu hafta. Bakın burada bir adliye çıkmış. Adliye koridorlarında kendinizi bulabilirsiniz. Bu akrep şeklindeki gizli düşmanlarınız bu hafta daha çok ön planda, sizinle çatışmaya, sizinle kavgaya hazır gibiler. Konu neyse bu adliye koridorlarında bitebilir ve bazı yasal problemler yaşayabilirsiniz. Sizi biraz uğraştırabilir bu çatışma, bu tartışma. Mahkeme koridorlarında sonuçlanabilir. O yüzden çatışmaya girmeyin Yengeç Burcu bu hafta.
Bir ortaklı iş yapıyor musunuz Yengeç Burcu? Böyle bir işiniz var mı? Ya da birkaç kişiyle beraber yaptığınız, ortaya çıkardığınız bir proje ya da bir iş. Burada bu uzun süredir yapılan bir iş ama yıllardır süregelen bir iş. Bu iş ortaklığı bitebilir. Çünkü bir fark etme haftası sizin için. Yanlış giden bazı durumlar var. Bu ortaklarınız ya da ortağınız. Bu kişinin yanlış davranışlarını göreceksiniz. Ya da burada bakın bir kasa var, parayla ilgili kandırıldığınızı öğrenebilirsiniz. Bir ayrılma söz konusu olabilir bu gruptan, bu ortaklıktan. Ya da bir gruba dahilsiniz, o gruptan ayrılabilirsiniz. Gelen bir para var size. Ama bu para ya çok kısıtlı, böyle azar azar geliyor ve size yeterli gelmiyor bu gelen para. Bununla ilgili sorunlar yaşanabilir. Ya maaşınızın azlığı ya da gelirinizin azlığıyla ilgili sıkıntılar var, sorunlar var maddi anlamda. Ama merak etmeyin, uzak bir yol var, ince uzun bir yol. Bu yolla ilgili, bu yolun ucunda bir insan var. Size maddi anlamda destek verecek bir insan. Öğrenciyseniz bakın bir burs alabilirsiniz. Çalışansanız ya da çalışmak istiyorsanız bir iş bulma konusunda size desteği olan birisi olabilir. Farklı bir ülkede yaşayan birisi ama bu. O kişinin faydasını görebilirsiniz. Bakın burada bakın karides çıkmış. Yengeç burcu. Bu dost, arkadaş ya da akraba size çok güzel haberler verecek. Özellikle maddi konularla ilgili sıkıntı yaşıyorsanız, zorlanma yaşıyorsanız, aldığınız para size yeterli gelmiyorsa. Ama yabancı birisi gibi aslında. Yabancı bir ülkede yaşayan, sizden farklı kültürde olan bir kişi olabilir. Akrabanız, yakınız dedim ama belki akrabanızla evli olan bir kişi de olabilir. Ama sizinle bir bağlantısı var. Yani sizinle ilgili bir bağlantısı var.
Dünyanın sanki başka bir köşesinden bir insan. Sıra dışı bir yaşamı olan bir insan. Bu insanın size bir maddi anlamda bir desteği, eğer iş arıyorsanız iş konusunda da yardımı, eğer öğrenciyseniz bir bursla ilgili, burs almanızla ilgili bir desteğini görebilirsiniz. Böyle yatan insanlar var ama aile içerisinde bir kişinin sağlığıyla ilgili problemler yaşanabilir. Bu sizi çok etkileyebilir Yengeç Burcu. Aileden biri bu. Ve sizin işlerinizi biraz askıya almanıza neden olabilir. Ya izin alacaksanız, çalışıyorsanız, eğer çalışmıyorsanız ya orada o ailede rahatsız olan kişinin yanına taşınmak durumunda kalabilirsiniz. Onun bakımını üstlenmek zorunda kalabilirsiniz. Bir değişiklik, yaşamınıza bir değişiklik söz konusu olabilir. Farklı bir şehre ya da farklı bir ülkeye gitmek durumunda kalabilirsiniz. O insanın sağlığıyla ilgili bazı olumsuz haberler var. Sağlık, özellikle bakın yatan kişinin hastalığıyla ilgili dikkatli olmak gerekiyor. Ağır bir hastalık gibi. Böyle bir karar alabilirsiniz. Eğer yalnızsan Yengeç Burcu, aşkın en güzel hali sizin tam istediğiniz bir kadın ya da erkekle karşılaşma imkanı bulabilirsiniz bu hafta. Çok şanslısınız. Geçmişte yaşanan hayal kırıklığı ya da kalp acısını unutturacak bir kişiyle karşılaşma durumunuz gerçekleşebilir. Bakın yıldız var, çok önemli. Güzel gelişmeler var aşk hayatınızda. Eğer kalbiniz boşsa. Biraz gergin gibisin bu hafta. Eğer sorun yaşamak istemiyorsanız bu hafta biraz sakin olun Yengeç Burcu.
Eğer çalışıyorsan Yengeç Burcu, gözden kaçırdığın bir şey olacak burada. Bu gözden kaçırdığın çok önemli bir belge olabilir ya da unuttuğun bir şey olabilir. İşinle ilgili, sorumluluğunla ilgili. Bunu eğer bu hafta fark edersen sorun yaşamayacaksın. Hemen fark edersen, önemsersen, üzerine düşersen çok önemli. Ya da size verilen eksik bir bilgi yüzünden işinizde aksamalar olabilir. Bu eksik bilgiyi öğrenirseniz bu hafta işinizle ilgili bu açığı kapatabilirsiniz. Bu boşluğu kapatabilirsiniz. Ya bir dikkatsizlik, dikkatinizi toplayamama gibi bazı sorunlar var çünkü bu hafta. Yoğunlaşamama gibi. Seni üzenler kimse Yengeç Burcu, onlar da şu an çok üzgünler, üzücü olaylar yaşıyorlar. Bunun haberi de sana bir şekilde ulaştırılacak. Bakın burada bir kare çıkmış. Bu miras olayları biraz sizi uğraştırabilir bu hafta. Bu paylaşılamayan konu neyse aile içerisinde büyük sorunlara yol açabilir. Giden birisi var. Ama giden birisini siz artık tutmanıza gerek yok. Size oldukça zarar vermiş bu insan. Bu giden kimse, gitmeye karar veren kimse tutmayın Yengeç Burcu. Çünkü size oldukça zarar vermiş bir kişi. Zarar vermeye de devam edecek kaldığı süre içerisinde. O gittikten sonra bakın yağmur var. Bereket ve bolluk var yuvanızda. Sıkıntılarınız hafifliyor. Hane içerisine de böyle sıra dışı bir kişi gelecek, bir misafir gelecek. Uzun bir süre kalabilir. Ama sıra dışı böyle bir kıyafeti, giyim tarzı var. Sıra dışı bir geçmişe sahip. Enteresan bir kişiliğe sahip. Yani kendini diğer insanlardan çok farklı gören bir kişi sizin evinizin içerisine gelebilir ve uzun zaman size misafir olabilir Yengeç Burcu.
Burada bir de kulak çıkmış. Ailenizden birisi, evladınız, kardeşlerinizden birisi mi yüksek bir mertebeye çıkıyor? Onunla ilgili sevinç yaşıyorsunuz. Çok önemli, güzel bir makama gelecek. Bakın 3 ve 7 rakım çıkmış. Lütfen bu hafta sinirlerinize hakim olun Yengeç Burcu. Evet, teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için, vakit ayırdığınız için. En önemlisi değerli takipçim, kanalıma abone olursanız, videolarımı sevdiklerinizle paylaşırsanız, yorum bırakırsanız, bildirimlerinizi açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Sağ olun, var olun, esen kalın.